Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Gökberk Demirci sorularımızı yanıtlıyor. Geçmişe dönsek nasıl başlıyor hikayen? Aslen Adanalıyım ama İzmit'te doğdum. Annem ev hanımıydı, babam askerdi. Denizci, asker çocuğuyum. Kaç kardeştiniz? İki kardeşlik, ben tek kaldım. 18 yaşında motosiklet kazasında vefat etti kardeşim. Başın sağ olsun. Bu kayıp seni nasıl etkiledi, dönüştürdü? Daha fazla düşünerek hareket etmeye başlıyorsun. Sadece kendi isteklerim doğrultusunda hareket etmemem gerekiyormuş. Çünkü üzmemem gereken insanlar var. Bencilce davranmamam lazım. Hayat böyle bilinçlendiriliyor. Muhtemelen dingilliğim de bu yüzden. Daha sakinleştim bilmiyorum. Heyecanım yoktur benim mesela. Biraz erken yaşadım birçok şeyi. Şimdi iş, ev ve köpeğim. Peki nasıl bir çocukluktu? Çok eğlenceliydi. Değirmendere diye küçüklük bir sahil kasabasında büyüdük. Çocukluğumuzda sokaklardaydık. Saatimiz yoktu. Biri bıçakla mı kaçırır mı tedirginliklerimiz yoktu. Küçük bir yerde büyümenin tek zorluğu yalan söylememek. İki adım sonra karşılaşıyorsun, yakalıyorlardı. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.